Çocuklar merhaba. Bugün sizlerle Anneler Günü için kapı süsü veya duvar süsü olarak kullanabileceğiniz bir obje tasarladık. Biraz karmaşık göründüğünün farkındayım ama videoda izledikten sonra siz de aşamalarıyla beraber aslında basit olduğunu fark edeceksiniz. Siz bu kadar karmaşık veya ayrıntılı yapmak zorunda da değilsiniz. Lütfen basit de olsa yaparak önünde güzel bir fotoğrafımızı çekerek bana atmayı unutmayın. K12'den veya WhatsApp'tan gönderebilirsiniz fotoğraflarınızı. Biz Anneler Günü için bir video hazırlayacağız. Lütfen 8 Mayıs Cuma gününe kadar en geç 8 Mayıs Cuma günü saat 5'e kadar lütfen bana fotoğraflarınızı ulaştırmayı unutmayın. Evet, artık etkinliğimize başlayalım. Evet çocuklar, ihtiyacımız olan malzemeler farklı renkte, birkaç renkte olabilir. Kağıt, makas, yapıştırıcı, renkli kalemler boyamak için, çizmek için bir kalem, kurşun kalem. Bir de iki tane böyle kağıdı birleştirip kalınlaştırabilirsiniz veya evinizde varsa karton, kalın karton, mukavva veya kalın alışveriş poşetleri de yine işinizi görür. Astarını yapmak için, iskeletini daha doğrusu oluşturmak için böyle kalın bir kağıda ihtiyacımız var. Eğer dediğim gibi kalın kağıdınız evde yoksa iki tane bu şekilde kağıdı birleştirerek de oluşturabilirsiniz. Ben şu an öyle yapacağım mesela. İki tane kağıdım aynı büyüklükte. Bunları birbirine ilk önce yapıştıracağım. Yapıştırıcımı kenarlarına sürüyorum. Ortalarına çok fazla getirmiyorum çünkü zaten ortası boş kalacak. En son ortasında keseceğim için şöyle ortasını çok fazla yapıştırmıyorum. Sürdükten sonra diğer kağıdımın üstüne getirip yapıştırıyorum. Evet, kağıdımı yapıştırdıktan sonra şimdi iskeletimi çizmeye başlayacağım. Ben yuvarlak bir iskelet istiyorum. Siz burada dilediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Mesela kalp şeklinde de yapabilirsiniz. Ya da farklı şekillerde yine olabilir, kare de olabilir. Ben bugün yuvarlak bir şekil yapmak istiyorum. Bunun büyüklüğünü de tamamen siz belirliyorsunuz. Ne kadar büyük bir süs yapmak isterseniz o kadar büyük bir yuvarlak çizeceğiz.
Şimdi yuvarlağımı çizdim. Dediğim gibi daha küçük ya da daha büyük de yapabilirsiniz. Kağıdınızın boyutuna göre tabii ki. İçine de süsümün oluşacağı kalınlığı belirlemek için bir yuvarlak daha yapıyorum. Daha sonra bu yuvarlağı kesip içini boş hale getireceğim. Burasını keseceğim yani en son. Şimdi ilk önce dışını kesiyorum. Kapağını kapatalım. Dışından kesiyorum. Çok düzgün bir şekilde kesmenizin fazla önemi yok. Zaten alttaki beyaz kısım görünmeyecek. Önemli olan burada iskeletin ortaya çıkması. Şimdi bu kısmını kestim. İçini keseceğim şimdi de. İçindeki yuvarlağı keseceğim. Bunun için isterseniz bir maket bıçağı kullanabilirsiniz. Maket bıçağı birazcık tehlikeli bir alet biliyorum. Bir velinizden, bir büyüğünüzden, evdekilerden yardım isteyerek bunu bu şekilde ortadan çıkartabiliriz. Evet, şu anda iskeletini oluşturdum. Birazcık dediğim gibi sert bir iskelet olmasını istiyorum. Eğer dilediğiniz kadar sert bulmuyorsanız, bunun da biraz daha kalın olmasını isterseniz bir tane daha kağıt, yani 3 tane kağıttan da yapabilirsiniz. Şimdi iskeletimi yaptıktan sonra üzerine kalpler çizeceğim. Burada birkaç rengi kullanabilirim. İstediğiniz, seçtiğiniz birkaç rengi. Ben bugün kırmızı, pembe ve beyaz rengi kullanacağım. Şimdi kalplerimin aynı boyutta olmasını istediğim için şöyle yapıyorum. Hatta şöyle yapalım. Şu sivri üçgen kısmı kalbin altı olarak düşünelim. Bir tane güzel kalp çizip bunu kalıp olarak kullanacağım. Evet, bu istediğim gibi bir kalp oldu. Bunu kesiyorum.
Düzgün bir şekilde kestikten sonra şöyle bir kalbim oldu. Bakalım ölçelim birazcık. Evet, hemen hemen güzel bir boyutta oldu bu. Şimdi bu kalıbımız olsun. Kalıp demek ne demek? Yani bunu kullanarak, şöyle kalıp şeklinde kullanarak çoğaltacağım. Bunun üzerinden, hatta şöyle başka renkte bir kağıtta gösterelim. Bunun üzerinden devam ettiriyorum. Bu da yine kalbimin aynısı oldu. Bir tane daha çizelim. Bakalım sığacak mı? Evet, biraz zorlarsam buraya da sığdırırım herhalde. Şöyle bir evet, bu şekilde bir sürü yine renkli kalbim olmuş oldu. Sıra geldi bunları iskeletin üzerine yapıştırmaya. Şimdi sırayla yapıştırıyorum. Renk sırasına göre yapıştıracağım. Öncelikle kırmızıyla başlıyorum. Burada yapıştırırken pirit, silikon veya herhangi bir yapıştırıcı kullanabilirsiniz. Birincisini yapıştırdım. Sonra pembeye geçiyorum. Tabii sizin renkleriniz aynı olmayacak benimkiyle. Ama iki rengin yan yana gelmemesine dikkat edersek daha iyi olur. Örneğin 3 renk kullanmak zorunda değilsiniz. Sadece atıyorum beyaz kağıtla pembe kağıtla kullanabilirsiniz. O zaman da ne yaparız? Bir pembe bir beyaz şeklinde yapıştırırız. Şimdi kırmızı, pembe, sıra beyaza geldi. Onu da yanındakine yere yapıştırıyorum. Burada aralarındaki mesafeye dikkat ediyorum. Eşit olmasına. Şimdi tekrar kırmızıya geldi sıra.
Evet, sonuncu büyük kalbimi de yapıştırdım. Evet, büyükler yapıştı. Şimdi sıra geldi küçüklere. Küçükleri de yine renklerine dikkat ederek yapıştıracağım. Örneğin kırmızının üzerine beyaz daha güzel durur. Yani kırmızının üzerine kırmızı yapıştırırsam çok fazla belli olmayacaktır. Dediğim gibi iki rengin yan yana gelmemesine dikkat ediyorum. Bu küçük kalpleri yapıştırmak zorunda değilsiniz. Eğer iskeletimiz görünüyorsa yapıştıralım lütfen. Yoksa çok fazla gerek yok buna. Evet, şimdi elime bir parça ip aldım. Süsümün arkasını çeviriyorum. İpimi arkasından delik açarak oradan geçireceğim. Şöyle küçük delikler açıyorum arkasına. Burada delikleri çok fazla birbirine yakınlaştırmayın çocuklar. Biraz aralığı olursa çok daha iyi olur. Birazcık büyütelim. Evet, şimdi iplerimi buradan geçireceğim. Yine bir çubuktan yardım alabilirsiniz burada.
İpi geçirmemizin sebebi süsümü herhangi bir yere asmak istemem. Evet, buradan da geçirdikten sonra ikisini birbirine bağlıyorum, iki ucu. Burada daha kalın bir ipiniz varsa daha kalın bir ip de kullanabilirsiniz yine. Bir kez daha bağlıyorum birbirine. Evet. Bu şekilde. Şimdi yazı yazmak için bir kağıt aldım. Kağıdın alt kısmına yapıştırıcıyı sürüyorum ve ikiye katlıyorum. İkiye katlama sebebim burada iskelette yaptığımız gibi kağıdımı biraz daha kalın olmasını istediğim için ikiye katlanıp kullanacağım. Sonra bu kısmını kesiyorum. Çok düzgün kesmenize gerek yok burada. Zaten üstünden yine alacağız. Şimdi yazmak istediğim notu yazıyorum. Burada kurşun kalemle ilk önce çizelim. Ardından renklendirebiliriz. Yine benim kullandığım yazı fontunu kullanmanıza gerek yok burada. Kendi el yazınızla yazabilirsiniz. Şimdi renklendiriyorum birazcık. Örneğin dış hatlarından şöyle belirginleştirebilirim. Veya içine yine şekiller ekleyebilirim. Az önce kalplerde yaptığım gibi. Mesela burada da yine çizgiler ekleyelim. Yine burada kalpler ekleyebiliriz. Veya sade de kullanabiliriz. Hiçbir şey çizmeden içine.
Şimdi yazımın üzerinden şöyle hafifçe keserek ona birazcık şekil veriyorum. Dümdüz kare olmasını istemediğimden dolayı hafifçe kenarlarından yine bayağı bir boşluk bıraktım farkındaysanız. Evet, kenarlarına da istersen bu kalan kalpleri ekleyebilirim. Şöyle arkasından da yapıştırabilirim. Arkasına ekleyelim mesela. Bu şekilde ekledikten sonra ipimizin üzerine yapıştıracağız. Bu şekilde yapıştıracağım. Evet, yapıştırırken bu kısmında silikon tabancası kullanabilirsiniz. Yine bir büyüğünüzden burada yardım alarak yapıştırırsanız daha iyi olur. İpimi önce buradan, sonra da diğer tarafa yapıştırıyorum. Biraz burada kurumasını bekliyorum elimle tutarak. Ama dikkatli olmanız gereken nokta burada çocuklar, silikona asla elinizi değdirmemek. O yüzden bir büyüğümüzden yardım isteyebiliriz. Evet çocuklar, etkinliğimiz bu şekildeydi. Dilerseniz veya zorlanırsanız bu not kısmını veya küçük kalpler kısmını yapmaya da bilirsiniz. Lütfen basitçe de olsa yapıp önünde fotoğraf çekilerek Anneler Günü videosu için bana atmayı unutmayın. Hepinizi çok öpüyorum. Tüm annelerimizin Anneler Günü şimdiden kutlu olsun. Hoşça kalın.